İngiltere'de aşırı zenginlerden daha fazla vergi alınmasını savunan "Gücü Geri Al" adlı grubun üyeleri, İngiltere kral ve kraliçelerinin giydiği tacın bulunduğu cam muhafazaya muhallebili saldırı yaptı. Grup üyeleri, öğle saatlerinde kraliyet tacı ve mücevherlerinin sergilendiği Londra Kulesi'ndeki salona girerek cam muhafazaya muhallebi attı. Güvenlik ekipleri kısa sürede müdahalede bulunurken, olayda tacın zarar görmediği bildirildi. Aşırı zenginlerden daha fazla vergi alınmasını ve Halk Kamarası adlı bir halk meclisi kurulmasını savunan grubun aktivistleri, tacın cam muhafazasına İngiltere'nin ünlü tatlısını sürdü. Aktivistler, tacın önünde "Demokrasi parçalanıyor, zenginleri vergilendir" yazılı pankart açtı. Grup adına yapılan açıklamada, 2011'den bu yana en düşük gelir grubundaki %10'un gelirinin %44'ünü vergi olarak ödediği, en zenginlerden alınan verginin oranının ise %22 olduğu belirterek, siyasilerin süper zenginlere hizmet ettiği savunuldu. Açıklamada, çalışan sınıfın söz sahibi olacağı bir halk kamarası kurulması çağrısı yapıldı.